Allah kahretsin. Nerede kaldı bunlar? Hadi hocam hadi. Şşt, neredesiniz ya?
Hadi kaç hadi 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 oğlum. Haberi yakaladık, hadi kaç.
Haber tamam mı? Tamam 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 tamam.
Hadi hadi gazla. Ah.
tamam. <laughs> Sinirim bozuldu lan. Zormuş lan soygun yapmak.
Harbiden bizden hiç soyguncu olmaz yani.
Ulan haber hırsızlığı bile yapamayız lan.
Bayanlar baylar, Film Adamlar başlıyor.
Sinem Kobal'la Kenan İmirzalıoğlu'nun düğününü gördünüz mü millet?
Ben görmedim vallahi.
Ortalık yıkılıyor.
Ya bugün
Çağırmadılar bizi.
<laughs> Çağırmadılar evet.
izlemedim ben onu. Fakat sen birisi bir video yolladı içimizden birisi. Neydi o video?
İşte oydu.
Ha öyle miydi? Onun videosu muydu? Nereden yolladınız onu?
İşte WhatsApp'tan gönderdim.
WhatsApp.
No, Bip'ten. Turkcell Bip. Rahatsın rahat. Onunla da mı anlaştın? Onunla da anlaştın değil mi?
Gizliden gizliye her şey.
Oğlum ya.
Ben ben işte işte sosyalden bilmem ne ne WhatsApp diyor.
Ben zor tutuyorum.
Oğlum.
Kelime seçmeye çalışıyorum orada.
Hayır konu konu hep bir yere, hep bir şeye gidiyor.
<laughs>
Hani dedik ya.
İyi güzel de Shell'den başladık, WhatsApp'tan devam ediyoruz. Daha ne ya? <laughs>
<laughs> Ya.
Daha da yeni haberlerde izledim. Sosyal medyada artık şey reklam şeyleri para isteyecekler.
Ha, biz de şimdi dinledik onu. Valla e, olay e, YouTuber'lara, blogger'lara hepsine e, gidiyor valla.
Aynen.
Ya ama ben şey anlamıyorum bak.
Bu muydu?
Aa yok, o başka bir konu. O başka bir konu. Ben şey anlamıyorum ama. E, hadi ben şimdi mesela amcaoğlu kanalında şey yapıyorum. Ben bunu çok beğendim diyorum. Mesela elimdeki telefonu çok beğendim diyorum. Ve benim hiçbir çıkarım yok bundan. De, devlet nasıl ayıracak bunu? Nasıl ayırt edecek?
Ya vallahi.
Babamın ayrına yaptığımı.
Ya aslında yapana birazcık.
Vallahi hiçbir şey ayırt edemeyecek. Sana bana hepimize faturayı giydirecekler.
He doğru.
Zaten amaç o.
Yani ben ben yine ünlüyüm ama arkadaşım şeyi para da almadım. Reklamını kendi şeyimle paylaştım diyorsun değil mi?
O iş birazcık şey
Ha.
Evet.
olmayacak yani. O iş. Zaten çoğu blogger falan fatura kesiyor.
Ucu açık. Ya, ya tamam hani şirket kurup reklam anlamında çalışıyorsa büyük şirketler, böyle kurumsal firmalar tabii ki fatura istiyor ama hani yani ben mesela <laughs> oğlum araba gibi araba gibi oğlum benzinciye giriyoruz, yapmayın gözünüzü seveyim.
Ha doğru. Dur dur. Geldiler hadi. Bak hadi.
<laughs> Allah kahretsin.
Benzin parası vermeyeceğiz hadi.
Ulan.
Allah bu akşam karakolda bitecek.
Muhabbetiniz çok sıkıcı.
<laughs> Bu akşam karakolda bitecek.
Hiç sarmadı beni. <laughs>
O- oğlum bunlar, oğlum çıkarın kafanızdan şunları.
Direkt böyle oturuyor.
Eyvah.
Valla basar giderim, yolda kalırız yemin ederim.
Vurayım mı lan pompacıyı?
Vurayım mı lan?
Ben pompacının arkasından saldıracağım, sen de şey...
Eyvah.
Hemen benzin doldur, sen de kapağı aç. Tamam mı?
Allah'ım yarabbim.
Ben mi kapı açıyorum?
Delikanlı olun.
elli liralık.
Oğlum Allah sizi kahretmesin, ben gidiyorum ya.
Ezdirmeyin kendini.
Ya ben gidiyorum, oynamıyorum lan ben.
<laughs> Bak şimdi anahtarı da aldı ya. Ne diyor ya?
Kapı da açılmıyor ki.
Niye?
Çocuk kilidi mi yaptı?
Hadi be içeriden açamıyor. Aa tabii bunları açamıyor.
Ah.
<laughs>
Soyguna gidiyoruz zaten biz.
Ya da. Ya.
Ya.
Oğlum. Oğlum başınız belaya girecek.
Hepinizi yakarım ben yanar. Zaten kameralarda anlaşılmayasın diye bunu takıyorsun.
<laughs> Ha doğru ya.
<laughs>
Oğlum.
Kamera
Abim diye şey yapıyor.
Bak böyleydi.
<laughs> Çıkardı herif.
Ya bunu niye takıyoruz? Doğru diyor yani.
Kameralardan.
Dedi ki şey.
Ama tabii biz burada
Kameralar çekiyor haberi olsun, ben böyle yaptım. <laughs> Öyle mi ya? <laughs>
Ümit'i düşündüğümüz için çıkartmak zorundaydık.
Acemi şeyler. Neyiz lan biz? Soyguncu muyuz?
Vallahi bizden ne soyguncu olur. Biz anca böyle takarız.
Oo, adresi veriyor bak şeye.
Hemen reklam yapıyor değil mi?
Aynen aynen.
Kirli çoraplarınızı vermesin.
Abone yapıyor bize şimdi. <laughs> Hesap açıyorlar şu anda.
<laughs> Abi sana bir hesap açalım. Ya şşt.
O değil de kamera nerede lan öbürü?
Oğlum şu camları aç bari, boğulduk burada.
Kanonu ne yaptık biz ya?
Ne kanalı?
Arabanın dışındaydı en son.
Hayır hayır içeri al.
Kamerayı aldı ya. Efe, aman Ümit.
Ben mi aldım? Ha buradaymış, tamam.
Ayağımdan.
Aklım çıktı lan.
Hemen de bana atıyor. Yiğit aldı diyor. <laughs> Yok Yiğit almış. Dokunmadım bile abi.
Beyler.
Ne oldu?
Pompacı, pompacı diyor ki.
Pompalarım mı?
Hayır.
<laughs>
Pompacı diyor ki en son Malatya'da diyor böyle sosyal medyada diyor gençler diyor çekim yapmışlar diyor video kamerayla diyor.
Soymuşlar.
Bir alışveriş merkezinde çekim yapmışlar. Arkasından hırsızlar gelip kuyumcu soymuşlar. İlk önce bu video çekenleri alıp götürmüş.
Oğlum var ya şimdi benzinliğe girip.
Ya.
Neyse Allah'a şükür kimse benzin çalmaz ya.
<laughs>
Beyler çorapları içinize giyin o zaman. <laughs>
Arkadaş ama bu çorap
Varis çorabı deriz lan.
bu çorap iyi fikir. Oğlum bu nerede ıslanmış lan böyle? Islanmış mı?
Nasıl lan?
Salyalarım. <laughs>
Altı giymiş, terlemiş şurada.
Oğlum bundan sonra hijyen açısından herkes kendi çorabını giyecek.
Oğlum ağzından salyalar bak bu çoraba ne yaptın?
Yok lan nereye? Ne bileyim lan bir şey. Allah Allah. Köpek miyim ben rıfı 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 rıfı.
Yok hayır canım hani böyle.
Böyle gezelim bugün.
Böyle geziyor.
Öyle gezmeyin.
Madem öyle.
<laughs> Karizma, karizmayı dağıttık zaten.
Oğlum saç baş zaten saç yok. iki gram saç var. O da darmaduman oldu.
Bakayım var mı lan saçın?
Olanı varsa işte yani.
Aa, varmış hakikaten.
Bak.
Ben görüyorum bir şeyler ama yani bilmiyorum.
Var var.
<laughs> Tel tel.
Şu kulak arkaları falan buralarda bayağı saç var.
Reklam yasak değil mi?
Reklam yasak.
Bunu göstermeyelim o zaman.
Değil değil, sana yasak değil.
Bak <laughs>
Seni zarara sokmayalım.
Bana yasak.
en en
Bana yasak.
Anlaşman varsa söyle.
ucuz mal şeyde reklamını yapmadım ya abi. Gerçekten tebrik ediyorum seni ya.
Bunu saklayalım.
Altuğ.
Hah.
Ben yap reklamını, rahat edemeyeceksin sen.
Yok yok, zamanı gelince yaparız.
Şey gibisin lan, Ahmet Çakar'la şey gibisin.
Ya bir müjde veririm sana, tamam mı o zaman?
Değil mi? Onlar da böyle bir şeyler içiyor ya böyle ama mesela hiç uyumuyor ona.
Sinan Engin gibi abi. Abi ona buna şey yapıyor.
Harbi ya.
Mesaj gönderiyor bilmem ne.
Çok gülüyorum ya.
Çalışıyoruz oğlum.
Mesela Sinan Engin bilmem ne gazozu içiyordu ama hayatında içmeyeceği bir gazoz yani.
Ha, böyle fincana bire gidip geliyor böyle, bilmem ne kahvesi geçiyor adam böyle lönk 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 bir şeyler falan.
Ve doyamıyorlar falan böyle.
Vallahi Ahmet Çakar gibi oldun ha.
Ne diyeyim abi? Bir şey diyemeyeceğim.
O bana o bana gösterdiğin başlık neydi? Survivor'da kimdi o hatun vardı?
Bilmiyorum, ben hiç izlemedim. Nerede?
Film Adamlara hemen abone ol.
Ya eleman da yalnız kızın taklidini maymun gibi yapıyor.
Evet ya. Filan. Ne lan öyle?
Valla ben Survivor'daki konuları bilmiyorum hacı ama yani şu fragmanı izledim.
Ben hiç izlemiyorum.
Bilmiyorum, sevilmeyen biri galiba bu Nagihan. Bilmiyorum.
Tipe bakılırsa evet öyle.
Ama eleman böyle maymun gibi taklidi yapıyor. Çok enteresan ya. Bunlar hakikaten orada aç kalıyorlar mıdır ya? Ne dersin?
Kalıyorlar. Adamların halini görmüyor musun lan? Bir deri bir kemik. <laughs>
Asıl soru bu.
Nasıl bu hale geldiler?
Ama kesin bir şeyler veriyorlardır ya. Bu, bu sporu çünkü çok ağırlaşmış ya baksana.
Her gün serum veriyorlar.
Hayır.
Değil mi abi yani?
Bir şey vermeleri lazım abi.
Şeyler çok fiziksel yani ağırlaşmış. İlla ki veriyorlardır.
Ya bir de
Ama nasıl yani böyle masa, ortam masa yapmıyordur da.
Bak bak bak. Burada olay.
ha burada değil mi? Kendini yerden yere atan adam.
Yalnız Nagihan da erkek gibi maşallah.
<laughs> Omuzlar geniş geniş.
Tabii. Bak bak şunun duruşa bak Nagihan'ın.
Baksana abi elemanın hareketlere.
Bak bak sen ya. Bak.
Nagihan onu döver lan.
Evet, iki, iki yanağını Buse'yi kondururmuş yani çok normal.
Ve de dövmesi lazımmış yani. Ne biçim hareket ya o?
Abi konu nedir peki? Ben izlemiyorum hiç ya.
İşte
Peki benim
Ben de
fragman
benim anlamadığım bu yarışma şey değil mi?
izlemiyorum işte. Taklidini yapmış.
Dayanıklılık, işte karakterini bozmayacaksın, işte bilmem ne olmuş.
Hiçbir fikrim yok Survivor
Böyle bir yarışma değil mi yani Survivor?
değil mi?
hakkında vallahi.
Entrika dönüyor aslında.
Evet, orada o ona laf giydiriyor, o onun kuyusunu kazıyor.
Öyle bir şeyler işte.
E, o açıdan baktığın zaman doğru söylüyorsun.
Onlar çetrefilli.
Ama e, ya ben şeye mesela takılıyorum çoğu zaman. İzlerken genelde şeye takılıyorum. E, sakallara, erkeklerin sakallarına. Abi benim, ben şöyle bir ay şey olmayayım, tıraş olmayayım ya.
Orman kaçkını oğlum işte.
Ben mesela şu halimle bile ara ara şuraları düzeltiyorum, buraları düzeltiyorum.
Ya.
Herifler iki ay orada takılıyorlar, sakallar olmuş böyle ama jilet gibi gidiyor buralar.
Orada
Ben onlara takılıyorum.
doğal yaşıyorlar güya.
Ha, o kadar düzeltmelerine falan bir şey veriyorlardı makine falan ya.
Ya öyle, o zaman da şey düşünüyorsun işte. Ya onu veriyorsundur o zaman
Nasıl lan herif muz ağacının altında vız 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 tıraş mı oluyor?
ağaç kabuğuyla.
Oğlum kamera karşısındalar ama ne yapsınlar?
Ama şey zaten orijinal asıl şeyde çekilen nerede?
Ha kadınların da sonuçta orada
Amerika mıydı?
Amerika'da her yerde var ya.
bazı ihtiyaçları var yani, onları da gidermeleri gerekiyor yani onları.
Amerika. Ha, onları veriyorlar.
Onları veriyorlar.
Su bilmem ne.
Değil mi?
Ben biliyorum birazcık. Evet.
Sen evet e, bu konuda şeysin.
Ha. Peki bir şey soracağım.
Efe.
Ee, açlık konusunda ne yapıyorlar, asıl konumuza gelelim.
Ya açlık, ben gitmedim Survivor'a ama şey yani verdiklerini tahmin ediyorum. Vermeleri lazım zaten.
Yiyecek mi?
Evet, çok fazla action var yani.
Ama şöyle bir şey yani küçük küçük anladın mı? Mesela o herif nasıl koşacak ya? Lapa pilav yiyip nasıl koşacak?
Değil mi?
Allah koşana bayılırlar.
Abi
Bir de güneş sıcaktır da orası.
Yani Yılmaz Morgül kaç hafta kaldı orada?
Yılmaz Morgül girdi mi
bayağı
Evet o da kaldı.
içeri?
altı yedi hafta kaldı ya içeride.
altı yedi hafta. Yani gerçi Yılmaz Morgül de bir arada şey Terminator gibiydi ya.
Ulan onun orada ne işi var ya?
Abi şeydi, her yerinden böyle damarlar çıkmış, zayıflamış, garibim.
Ben seviyorum böyle.
Özgüvenli insanlar değil mi? Kendine güvenen insan.
Yılmaz Morgül mü?
Yani tatlı tatlı kendi şeyinde takılıyor yani.
Kim o?
Kendine
Yılmaz mı ya?
Yılmaz Morgül mü? Aa, çok güveniyor kendisine, evet.
şahsına münasır mı deniyor? Ne münasır mı bir şey.
Bayağı bir güveniyor.
Sempatik adam.
<clears throat> Çok.
Ya Yılmaz Morgül'ü de kabul edeceksin yani ve
Yılmaz Burger mı?
Yılmaz Burger.
Morgul.
Allah.
Siz Yılmaz Morgul'dan bahsetmiyorsunuz.
<laughs>
Yılmaz Mordor. Hoppa, düşüyordu çocuk.
<laughs> Nasıl gidiyor bak bak nasıl gazlıyor.
<laughs> Don da gözüküyor arkadan ama.
Kırt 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 böyle fırt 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 pedallar dönüyor.
Şu gibi
Bu ne ya?
Bu ne oğlum?
kornaya basar çocuğun arkasında.
Vites yükselt.
Şuna bak.
Bak bir de arkaya bakıyor. Arkaya bakınca da şey oluyor.
Dağılıyor. Direksiyon sağ sol yapıyor.
Dengesi gidiyor. Evet.
Koçum benim.
Sallama bir
Sen Ümit nereye gidiyorsun?
Hiç vallahi. Gezdiriyorum sizi be ya.
Ulan ara sokağa çık gezmeyelim bari, çık şeye meydana.
Oğlum meydanda gezsek ne olacak?
Gezelim görelim işte.
Ne göreceksin oğlum?
<laughs>
Şu konu başlığı alalım. O kadar şey gönderdik birbirimize bugün. Ne, ne var orada?
Evet ne ne konuşacağız ya?
Ben bugün neler demiştim?
Sen haberleri aç, haberleri.
Ben pek hazırlanamadım.
Ya so so so.
Çok yoğun. Yine.
Ee, bir şey vardı ya, bir konu vardı. İyi bir konu demiştik ya.
Seks.
Seks.
Sen onu biliyorum ben bir de.
<laughs> Altuğ'un Altuğ'un arka arkaya sıraladığı kelimeler var.
Seks oğlum. Tek gerçek.
<laughs> Hayatın ger Hayatın gerçekleri.
Yaşam kaynağı abi yalnız biliyorsun değil mi? Git git geri git geri git hani psikologlar falan diyor ya. Git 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 mesela insanlık şeyine.
Ulan ne?
Seks.
Seks.
O kadar.
Seksten önemli bir şey göstersene. Yaşam olarak ama yaşam.
Yemek. Yemek.
Evet o da var ya.
Yani ha.
Kaldım lan ben böyle ben böyle ağdalayacaktım biliyor musun onu?
Evet o da var ya.
Yani daha sayabilirim birkaç bir şey ama
Harbiden ha.
Oğlum ben yazdıklarımı niye bulamıyorum?
Bunda daha başka bir şey.
Ama tabii ama yok şöyle de bir şey var.
Yoktan var ettiğin bir şey söyleyemezsin onu. Tam anlamıyla. Yoktan var ettiğin kanlı canlı bir şey.
Yani
yoktan
seks olacak ki yemek yiyesin. Bir de öyle bir şey var.
ha, önce <laughs> ö-
Yani bir
Oğlum o onun
önce diyorsun yorulacak.
tam kaynak.
tam tersi lan.
Merkez çekirdek.
Yiyeceksin ki seks yapabileceksin.
Oo.
Senin öyle mi abi?
Deli.
Yemeden olmuyor mu? <laughs>
O bir böyle karnını doyurur.
Oğlum ben
Sırt, sırtı pek oldukta.
Hmm, böyle.
Altuğ atak yap Altuğ.
Hani yedi işte var ya.
Şimdi fazla açılmayalım diye susuyorum. <laughs> Çıkacak yoksa işin. Biliyorum bende patlayacak.
Bu sefer pek şey başladık yani. on sekiz üstü başladık.
Boşver, arada söz on sekiz üstü olsun. Evet abi başlık alıyorum. Başlık başlık.
Film Adamlar bitti. Film Adamlara hemen abone ol.